Merhaba, ben Burhan Sel. Adana Çukurova Bilim ve Sanat Merkezi'nde sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Köy öğretmeni olarak başladığım mesleğimde öğrencilerle birlikte öğrenen, mesleki gelişimini önemseyen, yaşam boyu öğrenen bir eğitimci, rehber olmam gerektiğini mesleğimin ilk günlerinde hissettim. Öğrenen kuşakları geleceğin mesleklerine, koşullarına hazırlamak için kendimi sürekli güncel tutmam gerekiyordu. Çünkü eğitim dinamik bir yapıya sahipti ve birbirine bağlı, birbirinden etkilenen öğelerden oluşuyordu. Eğitimde değişim ve dönüşüm hayalleriyle başlıyor. Her şey biz öğretmenler ile başlıyor. Ben de yıllar içinde kullandığım eğitim metotlarımı gözden geçirmeye, zenginleştirmeye, sınıfımı öğrenci merkezli hale getirmeye, mesleki gelişimim için kendimi sürekli yenilemeye, yenilikçi bir öğretmen olmaya karar verdim. Öncelikle işe EBA, eTwinning, European Schoolnet gibi mesleki gelişim platformlarında eğitim ve projelere dahil olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet içi kurslarını takip edip onlara katılarak ilk adımı attım. Öğretmenlerin mesleki gelişimi için üniversitelerin hazırladığı çevrim dışı veya yüz yüze eğitimlere katıldım. Proje tabanlı yapılan çalışmaların öğrencilerin iletişim, eleştirel düşünme, problem çözme, aktif öğrenme, girişimcilik, sosyalleşme, empati, kendini ifade etme, takım çalışması gibi yetkinliklerini geliştirdiğini fark ettim. Çünkü 21. yüzyılda öğrenmenin, eğitimin ve gelecekteki insan modelinin daha yenilikçi, yaratıcı, etkileşimsel ve sezgisel olduğunu öğrendim. Öğrencilerimi yüzyılın öğreneni olma yolunda işbirlikçi çalışan ve yaşam boyu öğrenen bireyler olmaları için eTwinning projelerine dahil ettim. Ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren eTwinning platformu ile Avrupa'daki birçok okulla projeler gerçekleştirdik. Kültürler arası etkileşim ve iletişim sağladık. Disiplinler arası çalışma şansı yakaladık. Öğrencilerimi değerler eğitimindeki kavramları en iyi öğrenecekleri, kültürel, evrensel ve çevresel farkındalığa varacakları sosyal sorumluluk projelerine dahil ettim. Sivil toplum kuruluşları desteğiyle, uluslararası fonlarla, belediye ve özel sektör finansman destekli sosyal projeler gerçekleştirdik. Kimi zaman okulda büyük bir çocuk korosu kurduk, müzik aletlerini çalmayı öğrendik, dinletiler düzenledik. Kimi zaman da çocuk haklarını kodlama ve STEM ile birleştirdik. Bazen de kitap okuma ve drama atölyeleri yaptık. Öğrencilerimin dijital okur yazar olmaları için onlarla bilgisayar tabanlı çalışmalar yaptım.
Günümüz öğrenen kuşağına içerik bilgisini pedagoji ile harmanlayıp teknolojiyle vereceğimiz Web 2 araçlarını ve dijital güvenlik konularını müfredat derslerine entegre ettim. Eleştirel düşünme, problem çözme yönlerini geliştirmek için STEM olarak adlandırdığımız çalışmalara öğrencilerimi dahil ettim. Farklı bakış açısı kazanmaları, disiplinli ve düzenli çalışmayı öğrenmeleri, el göz beyin koordinasyonlarının gelişmesi için öğrencilerimin her birini kendilerini en iyi ifade etme biçimi olan sanat çalışmalarına yönlendirdim ve eğitimini verdim. El sanatları, müzik, resim alanlarında keyifli çalışmalar yaptık. Öğrencilerimin daha aktif öğrenmeleri, birbirleri ile daha rahat iletişim kurup işbirliği içinde yaratıcılıklarını geliştirecekleri, öğrenmeyi öğrenirken dijital yeterliliklerini ve yeteneklerini geliştirecekleri bir sınıf düzeni kurdum. Hareketli mobilyalar ve öğrenme ortamlarından oluşan teknoloji destekli bu sınıfta öğrenci merkezli geleceğin sınıfı modeli alan tasarımını uyguladım. Araştıran, üreten, çalışmasını sunum yapabilen, etkileşim içinde olan, işbirliği yapan ve kendini geliştiren öğrenciler. İşte bunları gerçekleştirmek için sınıf içinde öğrenme alanları, öğrenme için çeşitlilik ve fırsatlar oluşturmaya çalıştım. Yıllar içinde sınıfımda yaptığım çalışmaları bilimsel bildiri ve makalelere çevirdim. Birçok yerde sözlü ve yazılı olarak bunları sundum. Çünkü her birimiz mesleki alanımızda birbirinden güzel çalışmalar yapıyoruz ve artık günümüzde projelerimizi, çalışmalarımızı bilimsel yayınlara adım adım çevirmemiz gerekiyor. Eğitimde değişim ve dönüşüm biz öğretmenler ile başlıyor, hayallerimiz ile başlıyor. Gelecek neslin bizim eserimiz olduğunu hep hissetmemiz gerekiyor. Türkiye yüzyılının eğitimin yüzyılı olması dileğiyle.